Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel ananası örmek istiyorum sizlerle. Bismillah diyerek başlayalım isterseniz. Arkadaşlar 11 zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Arkadaşlar geri dönüyoruz. 7. zincirimize batıyoruz. 2 4 6 7 ve ipimizi üzerine alıp ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. 3, 4 5 6 ve 7. 7 tane ikili trabzanımızı yaptık. Baştaki zinciri de sayıyoruz arkadaşlar. 2 4 6 7. Şimdi arkadaşlar son zincirimize 8 artırma yapıyoruz. 8 yani 8 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Şimdi arkadaşlar yine karşı tarafa da 7 tane tekli ikili trabzan yapıyoruz. 1. Bu ipimizde birlikte örerek kaybediyoruz. 2 3 4 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. Sonra son zincire de arkadaşlar 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Tığım takıldı.
2 ve 3 tane yapıp zincirimizin üst kısmına birleştiriyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir önceki sıramızda 8 tane artırma yapmıştık arkadaşlar. Şimdi onlara tekrar çift çift yapıyoruz ikili trabzanlarımızı. Yani 8 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi tekrar 7 tane ikili trabzan tekli yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi de arkadaşlar kalan 3 sık iğnemizde ikili trabzanımıza da çift çift batıyoruz. Yani 3 tane artırma yapıyoruz burada. 3 şeye trabzana da çift çift batıyoruz. İkinciyi yaptım ve üçüncü. Yine arkadaşlar en başta yaptığımız, çektiğimiz zincire, üst sıraya geçerken çektiğimiz zincirin tepesine batıyoruz arkadaşlar. Telsiz çıkıyoruz. Sarı ipimizi kesiyoruz.
Tabii ki arkadan iplerimizi her zaman temizliyoruz. İçe çekip arkadaşlar temiz çalışıyoruz. Yeşil ipimizi alıyoruz arkadaşlar. Yeşil ipimizle bir zincir çekiyoruz. Bir zincir çektik. Şimdi ilk sıramızın bittiği yere geliyoruz, batıyoruz. Arkadan çekiyoruz ve çıkarıyoruz. Ve burada bunu gördüğünüz gibi sağlamlaştırdık. Şimdi arkadaşlar 8 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi ikinci zincirimize bir sık iğne yapıyoruz. Üçüncüye bir çakma trabzan yapıyoruz. Çakma trabzanı ne yapıyorduk arkadaşlar? 2'de çıkmıyorduk trabzanı da bir seferde çıkıyoruz. Bu şekilde. Ve 5 tane de ikili trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. Şimdi arkadaşlar tekrar şuraya batıyoruz. Çıkıyoruz. Telsiz çıktık. Yaprağımızın ikincisini yapıyoruz. Tekrar 8 zincir çekiyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynı şekilde bir sık iğne, bir çakma trabzan ve 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2'de çıkıyoruz biliyorsunuz. Trabzanda ipi dolayıp 2'de çıkıyoruz. Ve beşinciyi yaptık. Şimdi yine arkadaşlar aynı yere batıyoruz, çıkıyoruz. Telsiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyoruz. Bir sık iğne, bir çakma trabzan, 5 tane de ikili trabzan yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi tekrar aynı yere battık, çıktık, telsiz sıkıştırdık ve bir zincir çekiyoruz. Yeşil ipimizi kestik arkadaşlar. Yapraklarımız oldu. Çok hoşuma gidiyor böyle kıvrılması bunların. Arkadan şimdi temizliğimizi yapalım arkadaşlar. Evet. Fazlalıkları kesiyoruz. Evet. Ananasımız hazır oldu. İpiniz biraz kalınsa böyle oluyor. Biraz inceyse böyle oluyor. Daha büyük isterseniz tekrar bir sıra artırarak aynı bu şekilde yine şuralarda artırma yaparak daha büyük ananaslar yapabilirsiniz. Beğendiyseniz çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin diyorum.